Herkese merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve dün güncelleme oyuna eklendi. Güncelleme notları da oyunun içerisinde şu anda haberler bölümünde mevcut. Ama bu güncelleme notları içerisinde muhtemelen fark etmediğiniz ya da belki dikkatinizden kaçan on tane önemli şey var. Hatta bu on önemli şeyden bir tanesi bedava alınabilecek bir alkış emojisi ile ilgili arkadaşlar. Bunun detayları ile ilgili tabii ki notların içerisinde bir detay yok ama ben bunun detayını da yine sizlerle paylaşacağım. O yüzden mutlaka videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Son dönemde biliyorsunuz günde iki tane video atıyorum. Bir tanesi sabah, bir tanesi akşam. Akşamki videoya inanılmaz like geliyor ama sabahki videoya gerçekten like gelmiyor arkadaşlar. Hakikaten moralim çok bozuluyor. Sabah izleyenler bir gücümüzü gösterelim abi. Şöyle bir beş bin like atabilirseniz gerçekten çok mutlu olurum. Yani sabah ve akşam arasında bu kadar fark olması gerçekten enteresan. Bu videoya mutlaka sizden o yüzden beş bin like bekliyorum. Aşağıdan mutlaka atın. Hatta siz geçersiniz bile. Hemen isterseniz fark etmediğimiz on detaya bakmaya başlayalım. Şimdi birincisi Buzz karakteriyle ilgili şöyle bir bilgi var. Ana saldırısı baz eller, buz eller gibi yazılmış. Baz eller ve geniş bir açıyla beş tokat atar. Bu Türkçe'ye çeviride bir hata falan değil bu arada arkadaşlar. Yani bunun orijinalinde de bu şekilde yazılmış. Orada bir karışıklık olmuş. Muhtemelen bir yanlış anlama vesaire olmuş. Çünkü orada tokat atmıyor. Şu an deneme mağarasında deneyebiliyoruz. Siz de deneyebiliyorsunuz biliyorsunuz. Artık Buzz karakteri görünebiliyor. Bakın şimdi saldırı yapacağım ve düdüğünü çalıyor. O düdüğünden çıkan sesler arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın ağzından orada düdüğünü çaldığını ve sesler çıktığını görüyorsunuz. Zaten kolları hareket etmiyor. Yani kolları geriye doğru hareket ediyor. Ve bu şekilde bir düdük çalma animasyonu, yani oradaki ses efekti gidiyor karşı tarafa vuruyor. Öyle bir tokat değil. Yani muhtemelen fark etmemiş olabilirsiniz. Hani Buzz karakterini iyi tanımak için bunu da söylemek istedim. Hani ne önemi var diye düşünüyor olabilirsiniz ama yani tokat atıyor gibi düşünmeyin. Sonuçta oynadığımız karakteri bilmek önemli bir şey bence. Tokat atmıyor en azından, hani düdükle öyle bir ses dalgasıyla dövüyor. Karşı tarafı ses dalgasıyla dövmek artık nasıl bir şeyse. Geldik ikinci konumuza. Bunu yine daha öncesinde bir sneak peek videomda söylemiştim ama dikkatinizden kaçmış olabilir. Belki de oynamışsınızdır zaten. Dostluk Savaşı'nda şu dış etkenlerin hepsini şu anda kullanabiliyorsunuz. Yani şu anda ben normal moddayım arkadaşlar. Supercell'in test hesabında falan değilim. Bildiğimiz oyunun içerisindeyim. Ve Dostluk Savaşı'nda buradaki modları arkadaşlarınızla birlikte deneyebiliyorsunuz. Şu an ekranda görmüş olduğunuz bölümde de Bull, El Primo, Frank ve Jackie dört tane tank karakter karşı taraftaki rakipten, taretten ya da işte Nita'nın ayısı gibi bir ayıdan ya da işte bir hayvandan da hasar aldığı zaman süperinin otomatik olarak dolacağını söylüyor. Yani sadece vuruşlarından değil, hasar aldıkça da süperini doldurması özellikle bazı karakterleri çok çok güçlü bir hale getirebilir. Mesela El Primo'nun şu anda Shelly'yi bile counterlayabildiği, yani öldürebildiği söyleniyor.
Özellikle mesela süperiyle karşı tarafın işte üstüne zıplayan ya da ne bileyim onları öldürebilecek karakterlerle çok iyi şeyler yapabilirsiniz. Buradaki dört karakterden sadece El Primo buna uyuyor. Yani Jackie'nin ultisi zaten çekiyor. Frank'in ultisi sersemletiyor. Bull'un ultisi ileriye doğru gidiyor ama El Primo öyle değil abi. El Primo ile durmadan alevli atlayış var ya, süperi doldurup doldurup rakiplerin üstüne atlayabilirsiniz. Bence El Primo'yu bir deneyin. Bu arada oyunun içerisinde de nerede göründüğünü göstereyim. Şöyle özelliklere geldiğiniz zaman şu istatistik saldırı savunmanın olduğu yere gelin abi. Şuraya tıkladığınız zaman bakın burada yazıyor. Bu savaşçının süper özelliği hasar aldıkça dolar. Sıradaki detayımız dört yeni oyun modu ile ilgili. Oyun modu ile ilgili biraz böyle esprili bir not yazmış Brawl Stars ve demiş ki Basketball yani basketbol modu yirmi sekiz Haziran tarihinde başlıyor. Hold the Trophy yani kupayı koru etkinliği de bir sonraki hafta başlıyor demiş. Bu arada bu dört tane oyun modu ile ilgili benim sneak peek videomda bütün hepsinin oynanışı vesairesi var. Eğer nasıl bir mod olduğunu bilmiyorsanız arkadaşlar oradan da detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. Bundan sonra voleybol modu için ne zaman başlayacağını tahmin edebilirsiniz demiş. Şu anda videoyu durdurup tahmin ettiğiniz şeyi yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Ama lütfen şu anda durdurun yani ben söyledikten sonra yazmayın. Ve aynı zamanda son olarak da Trophy Thieves, bu hediye talanının yerine alan, daha öncesinde hediye paketini alıp kendi tarafınıza getirmeye çalıştığınız, şimdi de kupayı alıp kendi tarafınıza getirmeye çalıştığınız oyun modunun ne zaman geleceğiyle ilgili bir şey yazmamışlar. Şu anda yorumunuzu yazmışsınızdır diye tahmin ediyorum. Ne zaman başlayacağını tahmin edebilirsiniz dediği yine bir hafta sonrası arkadaşlar. Yani bu dört tane oyun modu da bir hafta aralıklarla gelecek. Bu bu arada Supercell'den gelen resmi bir bilgidir. Yani sırayla her biri birer hafta gelecek. Sıradaki detayımız beşinci detay mı oldu bilmiyorum ama eğer hesaplamalarımız doğruysa bugün Mega Kutu Daryl kostümü oyuna eklenecek. Günlük ücretsiz ödüllerin, dokuz günlük ücretsiz ödüllerin sonuncusuydu hatırlarsınız. Mega Kutu Daryl daha önce Twitter'da duyurmuşlardı ve bugün, yani yanlış hesaplamadıysam bugün itibariyle oyuna eklenecek. Oyuna eklendiği zaman oyun çökebilir arkadaşlar ya da en azından yavaşlayabilir. Herhangi bir panik yapmayın, böyle birkaç saat içerisinde muhtemelen düzelecektir. Kostümünüzü de almadan önce marketten kod bölümüne Onur yazarak bana destek olursanız çok ama çok sevinirim. Sıradaki detayımız yine güncelleme notları içerisinde hesaplaşmadaki zehirle ilgili arkadaşlar. Hesaplaşmadaki zehirli dumandan kaynaklanan hasarın artık her bir savaşçıya ayrı ayrı uygulanacağından bahsediyor. Bu ne demek bilmiyorum, yani bunu herkes çözememiş olabilir diye bu konuya bir açıklık getirmek istedim. Şimdi normalde buradaki gaz daha öncesinde atıyorum işte birinci saniyede, beşinci saniyede, yani belirli zamanlarda kendisi bir hasar veriyordu. Yani sizin o gazın içine ne zaman girdiğinizin hiçbir önemi yoktu. Hani ilk de girsen, ondan sonra ikinci olarak da girsen o gaz hasarı verdiği zaman iki kişiye ya da üç kişiye herkes aynı anda o hasarı veriyordu. Şu anda yaptıkları güncellemeyle ise arkadaşlar biraz daha bunu kişiye göre özelleştirmişler. Yani mesela siz diyelim ki rakibinizden daha sonra gaza girerseniz eğer O zaman daha geç yiyeceksiniz o hasarı. Yani hesaplaşmada hani böyle bir saniye sonra bile gaza girmeniz artık daha etkili olacak. Sıradaki detayımız da çok önemli arkadaşlar. Bu güç ligi ile ilgili. Güç liginin bitmesine artık saatler kaldı. Yaklaşık iki saat sonra falan güç ligi bitecek. Yeni güç ligi başlayacak ve bu güç ligi bitmeden önce şuradaki bu sezon yüz maç oyna görevi var ya, Bar Demirbaşı sekiz bit için. Bu görevi yapmadıysanız ve tamamlama imkanınız varsa şimdi hemen başlayın, işi gücü bırakıp sadece bu güç ligindeki maçları bitirmeye bakın. Çünkü eğer yüz tane maçı oynarsanız Bar Demirbaşı sekiz bit sizin marketteki o kostüm döngünüze giriyor. yirmi beş bin yıldız puanınız şu anda olmasa bile, alamasanız bile daha sonra alabiliyorsunuz. Ama eğer bu yüz maçı bitirmezseniz arkadaşlar Bar Demirbaşı sekiz biti unutun, yani bir daha gelmiyor. O yüzden de Bar Demirbaşı sekiz biti kaybetmemek için, en azından daha sonra hesabınıza alabilmek için mutlaka buradaki yüz maç oyna görevini tamamlamanız lazım. Ve yeni güç ligindeki Jet Ski Jackie kostümünü alabilmek için de buradaki yüz maç oyna görevi artık elli maç kazan şeklinde güncellenecek. Yani artık sadece boş maç oynamak değil de, çünkü yüz maç oyna deyince hani millet kaybetmeye de olsa yardırıyordu. Öyle bir şey olmasın diye elli maç kazan görevine dönüştürmüşler. En azından hani biraz daha böyle az maç oynayıp, yani yüz maça ulaşmadan altmış yetmiş maçta falan kostümü alma opsiyonunu açabiliriz diye düşünüyorum. Ve aksesuarı kapatma opsiyonu vardı, hatırlarsınız. Özellikle şurada Mor Cennet haritasını seçiyorduk ve Mor Cennet haritasında canlı yayınlarda birebir V S yapıyorduk ya, artık aksesuarı kapatma opsiyonu kaldırıldı. Zaten aksesuarı kapatma opsiyonu bir süredir çalışmıyordu biliyorsunuz. Kapatsanız da gene de karşı taraf aksesuar falan kullanabiliyordu. O yüzden tamamen kaldırmışlar arkadaşlar. Şu an dostluk savaşında yine daha önce baktığımız gibi bu tür etkenler var. Yalnız bunu Mor Cennet'te birebir V S'de falan da aslında canlı yayında bir ara deneyebiliriz arkadaşlar. Açıklama kısmındaki Nonolive canlı yayınlarımızda bu tür bir V S yaptığımız zaman şu dış etkenlerin hepsini mesela Mor Cennet'te açınca artık Allah ne verdiyse ortaya karışık bir şeyler yapabiliriz. Şimdi gelelim o bedava emoji, bedava rozetleri nasıl alabileceğimize arkadaşlar. Şu anda Supercell'in bana sağladığı test hesabı <laughs> üzerindeyim. Bununla ilgili de çok fazla yorum falan yapılmış böyle. Biri Onur Bilge atasözü der ki şu anda Supercell'in sağladığı test hesabı üzerindeyim ve Gale'ı döndürüyorum falan diye harbiden okuyunca bayağı gülüyorum ama gerçekten Supercell'in sağladığı test hesabı üzerindeyim. Şimdi notların içerisinde bir yandan telefondan bakıyorum tabletten oynarken. Şöyle bir şey diyor. Bütün savaşlara yeni bir nadir alkış ifadesi rozeti verildi. Bunlar bu güncellemede hareketlendirilmeyecek gibi bir şey söylüyor. Bu konuyla ilgili Supercell'in resmi bir açıklaması oldu arkadaşlar. Ben de size bu açıklamadaki bilgileri söyleyeceğim. Öncelikle burada daha önceki Brawl Pass sezonunu, yani Brawl Pass'i alan arkadaşlarımız o Brawl Pass sezonundaki karakterin alkış emojisini ücretsiz bir şekilde alabilecekler. Mesela şu anda Gale'ı görüyorsunuz ve Gale'ın emojisini ben seçtim. Alkış emojisi, bu şekilde bir emojiyi kullanabileceksiniz. Şu anda bu animasyonlu bir emoji değil arkadaşlar ama animasyonlu bir emoji olarak daha sonradan hareketlendirilmesi planlanıyor. Yani animasyonlu hale getirilmesi planlanıyor. Yani örnek veriyorum, birinci sezonun ve ikinci sezonun Brawl Pass'ini aldınız diyelim ki, oradaki Tüccar Gale ve de Paladin Surge, o Surge'ün şu kostümü neydi abi? Mecha Şövalye Surge kostümündeki alkış pinini ücretsiz bir şekilde siz de alabileceksiniz ve bunların da dediğim gibi daha sonradan animasyonlu hale getirilmesi de bekleniyor. Bu arada bu bedava rozetler ne zaman gelecek ondan da bahsedeyim. Çünkü şu anda güncelleme oyunun içerisine geldi ama henüz o alkış emojilerini göremedik. Bu da Ağustos'un sonu gibi uygun olan oyunculara Ağustos'un sonunda verilmek üzere planlanmış bir uygulama. Yani en geç Ağustos sonu demişler daha doğrusu. Supercell tarafından yapılan bir resmi açıklama bu da arkadaşlar. En geç Ağustos sonu gibi uygun olan oyunculara bu işte Surge'ün, ne bileyim Tüccar Gale'ın vesairenin alkış emojisini hesaplarına yükleme gibi bir plan olduğundan bahsetmişler. Tabi bunun dışındaki karakterlere, yani Brawl Pass karakterlerinin dışındaki karakterlere de biliyorsunuz alkış emojisi geldi ama onlar normal pin paketlerinden, yani rozet paketlerinden çıkabilecek. Ama Brawl Pass karakterlerine tabii ki de Brawl Pass'in içerisinden o rozetler zaten çıkıyor biliyorsunuz ve alkış rozeti de hem bundan sonraki Brawl Pass sezonlarında muhtemelen içerisinde alkış rozetini de yine eklerler. Hem de bundan önceki sezonlarda Brawl Pass'i alanlar buradaki alkış emojisine, alkış rozetine bedava şekilde sahip olabilecekler. Şöyle bazı da bir döndüreyim yalnız. Bazı şöyle hop bir tur attırıyorum falan. Bu arada bazı mı daha çok beğendiniz yoksa Griff'i mi? Bu arada şu anda test hesabı üzerindeyim hakikaten. Onu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü bazen hani nasıl oynuyorsun, yani bazı nasıl orada görüyorsun falan diye soran arkadaşlarımız olabiliyor. O yüzden her seferinde tekrar belirtiyorum. Siz bazı mı daha çok beğendiniz yoksa Griff'i mi daha çok beğendiniz? Dün akşam arkadaşlar Griff versus tüm karakterler videomuzu da yine kanala yükledim. Eğer izlemediyseniz onu da mutlaka izleyebilirsiniz. Ve bu videoya dediğim gibi sizden mutlaka bir beş bin like bekliyorum. Sabah videolarının devamı için like'larınız çok önemli. iki saniyenizi ayırıp bir tane like atmayı, kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Ve marketten kod bölümüne Onur yazarak beni desteklerseniz çok ama çok sevinirim. Seviliyorsunuz dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.